Son zamanlarda özellikle atmosferik bazı olayların ülkemizde etkisi altına aldığını görüyoruz. Bunların başında da işte kuraklık, seller, fırtınalar, hortumlar gibi bir takım atmosferik olayların aşırı miktarda olduğunu görüyoruz. Özellikle sel, hortum gibi olayların en büyük sebebi aslında kuraklık. Kuraklığın da en büyük sebebi küresel iklim değişikliği, onun da en büyük sebebi maalesef insanoğlunun çevreye yapmış olduğu olumsuz etkiler. Özellikle kurak dönemlerde toprağa düşen yağış topraktan emilmeyerek direkt atmosfere buharlaşıyor. Tabii fırtınalar, hortumlar da bu suyun buharlaşmasından gücünü alıyorlar ve şiddetini arttırıyorlar. Tabii yine buharlaşan su çok yüklü bir miktarda yoğunlaşarak yer küreye aşırı yağış olarak iniyor. Tabii bu her zaman buharlaştığı alanda değil, atmosferle farklı bölgelere taşınarak o alanlardaki sel felaketlerine sebep olabiliyor. Tabii bunun için biz insanların üzerine çok önemli görevler düşüyor. Kendi evlerimizde almış olduğumuz tedbirleri özellikle şu yaz dönemlerinde gitmiş olduğumuz işte otellerde, konakladığımız alanlarda ya da ortak kullandığımız alanlarda da bu tasarruflara önem vermemiz gerekiyor. Suyu boşuna akıtmamamız gerekiyor. Tabii burada da gördüğünüz gibi Meriç Nehri'nde pek çok kum adacıkları bu suyun aşırı miktarda çekilmesinden kaynaklı olarak ortaya çıkmış durumda. Tabii yüzeysel su kaynaklarındaki bu azalma özellikle çiftçileri ya da diğer kullanıcıları yeraltı sularına yönlendiriyor. Bu da yeraltı su kaynaklarında çok hızlı bir şekilde tükenmesine neden oluyor.